Eğer bir gün gerçeklikten yanlışlıkla dışarı kayarsan kendini sarı duvarların, uğultulu floresan lambalarının ve sonsuz koridorların arasında bulabilirsin. Burası Backrooms. İnternetin yarattığı ama hepimizin bilinçaltında çoktan var olan bir kabus. Peki neden bu görüntüler bizi rahatsız ediyor? Bugün Backrooms'un karanlık kökenlerini, liminal mekanların psikolojisini ve binlerce yıllık bir korkunun modern halini keşfedeceğiz. Backrooms'un hikayesi 2019 yılında başlıyor. Anonim bir kullanıcı sarı duvarlı boş bir oda fotoğrafı paylaşıyor. Ne pencere var, ne çıkış, ne de herhangi bir iz. Fotoğrafın altında tek bir cümle yazıyor. Gerçeklikten yanlışlıkla dışarı düşersen Backrooms'a düşersin. Hepsi bu. Fakat internet geri kalan her şeyi tamamlıyor. Yeni odalar, yeni seviyeler, yaratıklar, kaçış yolları. Backrooms kısa sürede bir ortak evren haline geliyor. İnsanların paylaştığı korkular tek bir mekanda birleşiyor. Backrooms'un gücü aslında basit bir gerçeğe dayanıyor. Liminal mekanlar. Liminal Latince eşik demek. Yani iki yer arasındaki o tuhaf, kararsız boş alan. Gece boş bir okul, kimsenin olmadığı bir otel koridoru ya da tüm mağazalar kapanmışken sessizleşen bir AVM. Normalde insan dolu olması gereken bir yer bir anda bomboş kalınca beynimiz uyarı veriyor. Burada bir şey yanlış. İşte Backrooms korkutucu yapan şey de tam olarak bu. Bu fikir aslında yeni değil. Eski kültürlerde kapı eşikleri, köprüler, sınır taşları, orman ile köy arasındaki boş alanlar. İki dünya arasındaki geçit olarak görülürdü. Mitolojide ruhların, cinlerin, tanrıların bu eşiklerden geçtiğine inanılırdı. Kapı eşiğinde durmak uğursuzluk sayılırdı. Çünkü orası hiçbir yere ait olmayan bir yerdi. İşte Backrooms bu kadim korkunun modern halidir. Tanıdık ama yanlış, bildik ama boş, güvenli ama tehditkar. Peki neden bu görüntülere bakmadan kendimizi alamıyoruz? Neden boş bir koridor bile tüylerimizi diken diken edebiliyor? Çünkü liminal mekanlar bize çocukluğumuzu hatırlatıyor. Geceleri boş kalan okul koridorları, tatil köylerinde kaybolduğumuz o geniş lobiler, beynimiz hem nostalji yaşıyor hem de tedirgin oluyor. Bu iki his birleştiğinde ortaya Backrooms'un bağımlılık yapan etkisi çıkıyor. Gerçek Backrooms yok olabilir ama Backrooms'a benzeyen yerler çoktan var. Terk edilmiş oteller, yıllardır kullanılmayan bodrum katları, boş iş merkezleri. Her biri bir zamanlar insanlarla doluydu. Şimdi sadece yankılar var. Belki de bizi korkutan şey o sarı duvarlar değil, zamanın her şeyi yok ediyor olması ve geride kalan yerlerin anlamını kaybedip birer hayalete dönüşmesi. Peki sen hiç gerçek hayatta Backrooms'a benzeyen bir yere denk geldin mi? Yorumlara yaz. Seni en çok rahatsız eden liminal mekan hangisi oldu? Bu karanlık yolculuğu sevdiysen abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutma. Burası History is Magic. Bir sonraki kabusta görüşürüz.